Merhaba arkadaşlar. Milletlerin neden Avrupa'da ortaya çıktıklarını kavrayabilmek için Avrupa'nın başlangıç koşullarını, Avrupa'daki toplumsal, siyasal yapının doğuda ya da başka herhangi bir yerdeki diğer toplumsal yapılardan hangi açılardan farklı olduğunu anlamak gerektiğini, bunun için de başlangıç koşullarına gitmek gerektiğini söylemiştim. Bu söylediğim bazı arkadaşlara biraz fantazi, böyle işin ayrıntılarına girmek gibi gelmiş olabilir. Fakat günlük yaşamda bir takım karşılaştırmalar yaptığımızda bunun ne kadar gerekli olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz. Yani örneğin Batı'daki iş ahlakıyla, çalışma yaşamıyla, günlük yaşama ilişkin bir takım ayrıntılarla bizim ülkemizdeki ayrıntılara baktığımızda bu farklılığı çok somut bir biçimde görebiliriz. Sayısız örnek verebiliriz. Örneğin diyelim uzun yıllar Avrupa'da yaşamış, Türkiye'ye gelmiş bir aileyi düşünün. Bir gün çok acil bir işleri çıktı, bir yakınları geldi, bir yere gitmeleri gerekiyor. Çocukları var, İlkokula gidiyor, birinci sınıfa. Fakat çocuğu bırakacak bir şey birileri yok. Yani diyelim bunlar bir günlüğüne uzağa gidecekleri için çocuğu okula gönderseler okuldan gelince çocuk nerede kalacak? Kimseyi tanımıyorlar, etmiyorlar. Türk tanıdıkları birisi var. O diyor ki ya diyor doktora gidin diyor. Doktordan diyor bir günlük diyor sağlık raporu alın diyor. Sağlık raporunu diyor okul idaresine verin diyor. Çocuk ertesi gün okula gitmez. Fakat bu aile diyor ki ya nasıl olur, çocuk hasta değil. Rapor nasıl alacağız? Rapor vermezler ki. Ya diyor nasıl vermezler diyor. Siz gidin diyor söyleyin diyor. Çocuk bugün çok kötüydü, şöyleydi, böyleydi, bir şeyler söyleyin diyor. Rapor verirler diyor. Olmaz ya diyor, sağlam çocuğa diyor hangi doktor rapor verir falan diye böyle ısrar ediyorlar. Şimdi mutlaka buna benzer örnekleri çok duymuşsunuzdur. Yani örneğin Avrupa'da trafikte insanların yürüyüş yapma hallerinden, hareketlerinden, örneğin parklarda yerlere çöp atma konusunda bir takım basit işlerde sayısız örnek aklınıza gelebilir. Diyelim Avrupa Birliği'ne başvurulan fonları düşünün. Fonlar için başvuruluyor, bir sürü emek harcanıyor. Sonra o fonlar o konuyla ilgili hiç ilgisi olmayan işlerde kullanılıyor. Şudur yani bir sürü şeyler. Türkiye'de diyelim yasal mevzuat Avrupa Birliği'ne katılmak gerektiği için yasal mevzuat çok ayrıntılara kadar Avrupa'ya göre ayarlandı. Ama bunların hiçbirinin uygulanmadığını biliyorsunuz. Yani örneğin deprem yönetmeliği var. Deprem yönetmeliğine göre her binanın yapılmasında zorunlu standartlar var. Bu standartlara mutlaka uyulması gerekiyor. Bu standartlardan birisi de diyelim şehir merkezinde Bir apartman yapacaksın. Apartmanı yaptığın zaman kapalı otoparkının giriş çıkışının ayrı olması gerekir. Mutlaka olması gerekir. Eğer yoksa zaten o ruhsat hayatta alamazsın. Avrupa'da olsan alamazsın. Ama Türkiye'de bir gidin bakalım, çevrenize bakın. Hangi binada kapalı otopark alanı var? Yok. Niye yok? Çünkü bütün sokaklar park alanı. Yani sokakların park alanı olması herkesin istediği yere arabasını park etmesi anlamına geliyor. Ama bir yandan da belediyeler de bu sokakları otoparklara çevirip milletten para alıyorlar. Yani nereden baksanız toplumsal ilişkilerde düzenli yapılar açısından Avrupa ile Türkiye'deki koşullar kıyas kabul edilmez bir biçimde farklıdır. Yani Türkiye'de örneğin adamın hiçbir yeteneği yok, güreşçi, güreşçiliği bırakıyor, gidiyor Devlet Kamu Bankası'nın yönetim kurulunda arpalık veriyorlar adama. Adam da hiç yüksünmeden ya ben güreşçiyim, Devlet Kamu Bankası'nın yönetim kurulunda benim ne işim var demiyor. Gidiyor oradan maaşını alıyor. Aynı anda 3 yerden 5 yerden maaş alan insanlar var. Bunların hiçbirisi ya bu benim hakkım değil, ben niye bunu yapıyorum falan diyorlar mı? Demiyorlar. Peki Türkler, ama bu aynı Türkler Avrupa'ya gittiklerinde oradaki yaşam tarzından, ilişkilerden, anlatılardan biliyoruz. Avrupa'ya gittiklerinde hiç de böyle davranmıyorlar. Orada kuzu gibiler, yasalara, kurallara birebir uyuyorlar. Bu kadar büyük farklılıkların olmasının nedeni yani Avrupalıların çok ileri gelişmiş bir halk oldukları falan değil. Orada önemli olan yasalar var. Yasalara uymak zorundasın. Geçen bir video izlemiştim. Yani belki de sahte bir videodur bilmiyorum ama en azından bir fikir veriyor. Avustralya'da birisinin çok lüks bir arabası var. Araba milyon dolarlık araba. 10 milyon mu 20 milyon mu bilmiyorum ama çok gösterişli bir araba. Ve adam gidiyor arabasını park edilmemesi gereken böyle işlek bir caddede en olmadık bir yere park ediyor. Polisler geliyorlar, ceza yazıyorlar, ardından mahkemeye veriyorlar. Dava görülüyor ve davanın sonucunda araba hurdacılığa götürüldü ve orada pres makineleri o lüks aracı çatır çutur yok ettiler. Yani oralarda öyle, yasalar böyle. Yasalar bu kadar acımasız ve istisnasız biçimde uygulandığı için oradaki insanlar bu kurallara uyuyorlar.
Kuşkusuz geçmişte filmlerden, kitaplardan falan okuyoruz. Geçmişte Avrupa'da böyleydi. Avrupa'da yani hep bizim bazı milliyetçiler hep söyler. Ya işte bizim şanlı atalarımız şöyleydi, böyleydi. Avrupalılarda yol bile yoktu. Tuvaletlerini yapıyorlardı lazımlıklara, pencereden lazımlıklarına sokağa boşaltıyorlardı. Bizim ülkemizde şöyleydi, böyleydi. Birçok örnek veriyorlar ve verdikleri örneklerin tarihsel temelleri gerçekten var. Gerçekten örneğin 1600'lerde, 1700'lerde Paris'te ya da Londra'da yaşamış olsanız, yani oranın koşulları İstanbul'un ya da bugün işte bizim herhangi bir büyük şehrin varoşlarındaki koşullardan bir beterdi. Hayır, bunlara bir itiraz yok. Ama onlar o noktalardan belli bir noktaya nasıl geldiler? Onu gelmelerinin temel nedeni işte burada tartıştığımız konular. Yani Avrupa'da ilk milletler ortaya çıkmasıyla birlikte Avrupa toplumları hızlı bir dönüşüm içerisine girdiler. Şimdi bu dönüşümün temel özellikleri vardır. Bir kere milletler ortaya çıkmadan önceki dönemin, yani feodal toplumlarda bireyler esas olarak yalıtık, tarımsal alanda küçük küçük gruplar halinde yaşıyorlardı. Küçük gruplar halinde yaşadıkları için yüz yüze ilişkiler egemendi. Tanımadıkları insanlara selam vermezlerdi. Zaten tanıdıkları insanlar sınırlıydı. Yaşadıkları bölgenin dışına gitmezlerdi. Yaşadıkları bölgenin dışına hiç çıkmadıkları için başkalarıyla ilişkileri zaten çok sınırlıydı. Herkes onlar için yabancıydı. Sadece kendi hemşerileri, kendi köylüleri, kendi şehrinde yaşayanlara bir yakınlık ve aidiyet hissederlerdi. Ama ulus olmayla birlikte ulusal sınırlar içerisinde herkes birbirinin eşiti olduğuna teorik olarak da olsa, yasalar önünde olsa inanırlar. Yani bir milletin herhangi bir ferdi, bir cumhurbaşkanının, bir başbakanın kendisinden fazla hakkının olmadığını bilir. Ya da en azından bilmesi gerekir. Yeri geldiğinde bir cumhurbaşkanına, başbakana hesap sorulabileceğini düşünür. En azından kağıt üzerinde. Bizim ülkemizde gerçi bunlar da yok. Biliyorsunuz ülkemizde adam diyelim Demirel'in ünlü bir şey vardı. Birisine hiç olmadık bir durumda kredi mi, bir devletin bir para bağışlamıştı, yani bir şey yapmıştı. Ondan sonra gazetecinin birisi Demirel'e soruyor. Efendim diyor, böyle böyle yapmışsınız diyor. Evet diyor, yaptım diyor. Yaptımsa ben yaptım başbakanım diyor. Yani çünkü adam hesap sorulmayacağını biliyor. Bugün de Bu anlattıklarımın sayısız örneğini görebilirsiniz. Yani trafikte adam gidiyor, oraya bir çakar koymuş. Polisler çekinerek yaklaşıyorlar. Yani çünkü hatırlı birisinin yakını olabilir, çakarlı makarlı da olsa durduk diye başımıza iş alır diye polisler sakınarak soruyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Trafik polislerinin çektiği çileleri biliyorsunuz. Ama yeri geldi mi o trafik polisleri de milletin diyelim canını yakıyor ya da başka şeyler yapıyor. Yani gücü eline geçiren bizde her şeyi yapabiliyor biliyorsunuz. Örneğin sahil alanlarında sit alanları var deniyor. Denize yakın 50 metrelik alanlara hiç kimse hiçbir şey yapamaz deniyor. Çivi çakamazsın deniliyor. Gerçekten gidip herhangi bir küçücük bahçem var diyelim oralarda. Gittin bir tane ev yaptın, baraka yaptın ya da bir tiny house yaptın. Hemen işlem yapılıyor. Geliyorlar barakanı gösterişli bir biçimde başına yıkıyorlar ama onun hemen yanında villa var. Villa duvarlarla her tarafı kapatmış, denize sıfır. Yani denizden yürüyüp geçemiyorsun bile ama adama bir şey yapılmıyor. Yani bu kadar kuralsızlık, yasalar karşısında böylesine keyfilik Avrupa'da göremezsin. Ama bu bizim ülkemize görüyorsun. Şimdi bizim milliyetçilere bunu söylediğin zaman bin dereden su getirip bir sürü bahane buluyorlar. Ama bütün bu işlerin aslı Avrupa'da milletleşmenin olması. Şimdi milletleşmenin Avrupa'da olmuş olması Avrupa'da toplumu yukarıdan aşağıya bütünüyle farklı biçimde biçimlendiriyor. Yani Avrupa'da bugün örneğin liyakatsiz birisinin bir üniversitede doçent olması, öğretim üyesi olması, bırak rektör olmayı, yani herhangi bir göreve gelmesinin olanağı var mı? Yok, gelemez. Çünkü çok katı kurallar var ve oralardan geçmek zorunda. Ama bizim ülkemizde örneğin sen iktidarın bir mensubuysan senin kardeşin, kızın, çocuğun, damadın, eşin yani hiç ilgileri olmayan üniversitenin başına rektör diye atanabilirler. O rektör o üniversitenin içerisine kendi akrabalarını, çilini, çocuğunu hepsini atayabilir. Hiç kimse de bir şey diyemez. Ne oldu? Avrupa'da bu yok, burada var. Neden var? İşte milletleşme ilk Avrupa'da çıktığı için. Şimdi Avrupa'da milletleşmenin çıkması ne demek? Aslında feodal toplumdaki yatay ilişkilerin, yüz yüze ilişkilerin, yani tabakalaşmaya dayalı ilişkilerin orada Kökünün kazınması demek. Bu söylediğimiz, bizde gördüğümüz bu melanetlerin, bu uğursuzlukların ve keyfiliklerin hepsi geçmişte Avrupa'nın tarihinde var. Yani bunların hiçbirisinden o toplumlar azada değil. Yani onlarda da haksızlık vardı, onlarda da işkenceler vardı. Yani Engizisyon'un yaptığı işkenceleri İslam devletlerinin hiçbirisinde o şiddette ve o acımasızlıkta görmezsiniz. Fakat Avrupa'da milletleşmenin başlamasıyla birlikte, hukuk devletinin ortaya çıkmasıyla birlikte kilise kendi sınırlarına, yani ruhani alana çekilmek zorunda kaldı. Çekildi değil. Yani yapısından, düşüncelerinden ötürü Hristiyanlık buna uygun olduğu için falan değil. O toplumsal ilişkiler, gelişen güç ilişkileri, yasalar, devletin yeniden örgütlenmesi orada kiliseye bunu yapmayı zorunlu kıldı. Bizim ülkemizde şimdi bugün bile öyle değil. Bugün bir Diyanet İşleri Başkanlığı var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi onlarca bakanlığın bütçesinden daha fazla. Ve bu örneklerin temeline gittiğimizde konunun aslında Avrupa insanının, Avrupa kültürünün bir eseri olmadığını, Avrupa'daki toplumsal koşulların geçmişine gittiğimizde 17., 16., 17. yüzyıldan bugüne kadar yaklaşık 400-500 yıl içerisinde Avrupa'da bu geleneklerin, bu toplumsal davranış biçimlerinin, bu alışkanlıklarının geliştiklerini görüyoruz. Dolayısıyla bütün bunların Avrupa'daki Avrupa devletinin geliştirmiş olduğu özelliklerle bir ilgisinin olmadığını söylemek mümkün değil. Yani bundan 400-500 yıl önceye gittiğimizde Avrupa devletine, yani Avrupa'daki diyelim bir Fransa kralını ya da bir işte Habsburg kralını düşünelim ya da bir İspanya kralını. Bu krallığın yapıp ettikleriyle bu kralların ülkelerindeki yönetim biçimi, devlet yapısı, devletin halkla ilişkilerine baktığımızda bir Osmanlı'yla bu Avrupalı krallar arasındaki fark bugünkü kadar olağanüstü değildi. Yani birçok bakımlardan Avrupa'daki toplumsal ilişkiler, yasalar, hukuklar, gelenekler ve uygulamalar doğudaki ve dünyanın herhangi bir yerindekinden pek farklı değildi. Neydi bu genel uygulamalar? Yani birkaç örnek verelim. Bir kere 1600 yani milletleşme öncesinde Avrupa'daki devletlerin sayıları çok fazlaydı. Yani Avrupa'yı tanımlayacak en önemli özellik Avrupa siyasi haritasının çok merkezli olmasıydı. Yani Avrupa dediğimiz yerde, önceki videolardan birinde de söz ettim, yaklaşık 1000'e yakın devlet vardı. Şimdi yaklaşık 1000'e yakın devletin olması, yaklaşık 1000'e yakın ülke sınırının olması, ülke sınırlarında farklı uygulamaların, yasaların olması demekti. Zaten o dönemde toplumsal hareketlilik yüksek olmadığı için yani bir ülkeden bir ülkeye gitmek öyle pek kolay bir iş değildi. Yani sınırların olmaması, gümrüğün olmaması, bunları geçtim. Fakat bir ülkeden bir ülkeye gitmek o kadar riskli ve o kadar tehlikeli bir işti ki çok zorunlu kalmadıkça ve gerekli güvenlik önlemleri olmadıkça insanlar zaten uzak mesafelerde seyahat etmezlerdi. Şimdi Avrupa Devleti bu dönemde, yani millet öncesi dönemde Avrupa Devleti'nin yaptığı fazla bir görev yoktu. Daha önce söyledim, örneğin diyelim bir eğitimle bu devlet ilgilenmezdi. Eğitimle kilise ilgilenirdi. Adalet dediğimiz mekanizma esas olarak yerel beylerin, yani senyörlerin uhdesindeydi. Yani onlar bu işi yönetiyorlardı. Böyle kendi yerel beyine karşı çıkıp onun üstünde bir makama gidip hakkını aramak bir köylü için, bir başka zanaatçı için hayalden öte bir şey değildi. Kuşkusuz işte başkente giderse, fırsatını bulursa, kralın önüne çıkarsa ya da kralın yardımcılarından, saraydan birilerini bulup bir şeyler yapabilirse bir sonuç alabilirdi ama bu binde bir olacak bir olaydı. Yoksa genel olarak sıradan bir insanın bunu yapması mümkün değildi. Şimdi bu devlet eğitimle ilgilenmiyor. Adaletle ilgilenmiyor. Sağlıkla zaten hiç ilgilenmiyor. Sağlıkla ilgili herkes kendi başının çaresine bakıyor. Yani hasta olanlara bulunulan çevredeki işte otacılar, yani deneyimli kadınlar, eczacılar ya da doktorlar. Doktorlar dediğinde doktorluğun bir okulu yok, bir şeyi yok. Yani doktor olarak yetişen kişiler belli yerlerde çıraklıktan itibaren bu işleri öğreniyorlardı. Yani örneğin geçmişte filmlerde, kovboy filmlerinde falan görürsünüz berberler örneğin diş çekerlerdi. Evet, bizde de öyleydi. Rusya'da da öyleydi, Avrupa'da da öyleydi. Eskiden sağlıkla ilgili işler genellikle böylesi çok basit çözümlerle hallediliyordu. Bu devletin bayındırlık işleriyle, yol yapmayla, su yapmayla, su getirmeyle halkın ya da yaşanılan toplumsal birimlerin ihtiyaçlarını gidermeyle bir ilgisi yoktu. Peki diyeceksiniz ki bu Avrupa devleti o dönemde ne yapıyordu? Aslında tarihçilerin yazdıklarına bakarak o dönemde bu devletin yaptıkları esas olarak şuydu.
Belli bir ordu besleyerek bulundukları ülkenin sınırlarını korumaya çalışıyorlardı. Kralın koyduğu yasalara ve kurallara karşı çıkanları bastırmak, sindirmek ve cezalandırmak. Yani Orta Çağ Avrupa'sında devletlerin temel görevleri buydu. Yani bu açılardan bakıldığında aslında Orta Çağ'da, yani milletleşmenin başlamasından önce Avrupa'daki devletlerin durumu doğudaki devletlerden daha baskıcı, daha acımasızdı. Yani bu açıdan herhangi bir karşılaştırma yapmaya gerek yok. Fakat burada tarihsel sürecin gelişmesine baktığımızda bazı ilişkilerin başlangıç koşullarında tohumlarının atılmış olması, bunlar ileride büyük ve çok önemli farklı sonuçlara yol açtı. İşte bizim bunu kavramamız gerekiyor. Bu nedenle ben Avrupa'nın başlangıç koşullarını iyi bilmek gerektiğinin altını çizmeye çalışıyorum. Beni dinleyen arkadaşlardan bazıları benim bu anlatmamla birlikte sanki milliyetçilik, milletlerin oluşması çok iyi, olumlu, güzel bir şeymiş. Ben de buna övgüler düzmek için bu olumlu ve güzel şey ilkin Avrupa'da başladı diyerek Avrupa merkezci anlayışın bir devamı olduğumu, Avrupa'yı yüceltmeye çalıştığımı falan düşünüyorlar. Oysa ki benim söylediklerim bununla ilgisi yok. Bir kere ben milletleşmeyi, milli devletleri yücelten ya da bunu yaptıkları için Avrupalıların çok matah bir şey olduklarını falan söylemiyorum. Hiç öyle bir derdim yok. Benim burada anlatmaya çalıştığım milletlerin ilk ortaya çıkmasının neden Avrupa'da olduğu ve bunu da esas olarak Avrupa'daki siyasi parçalanmışlığa ve çok merkezliliğe daha önce bağladığımı arkadaşlar hatırlayacaklardır. Peki Avrupa'daki çok merkezliliğin, yani doğudaki ya da dünyanın başka köşelerindeki büyük imparatorlukların Avrupa'da olmamasının milletleşme üzerine nasıl etkileri oldu? İşte bu videolarda zaten bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi aradaki farkın ne kadar büyük ve önemli olduğunu anlayabilmemiz için yeri geldikçe bazı karşılaştırmalar yapacağız. Basit bir örnek vereyim. Örneğin biraz önce söyledim. Avrupa devleti bastırma, sindirme ve cezalandırmanın dışında hiçbir şey yapmazdı. Yani <clears throat> bugün bize normal gelen ve bir devletin yapması gereken görevlerin çoğunu değişik kurumlara, senyörlere, kiliseye, vakıflara falan şey yapmışlardı.
Peki bu devletlerin yöneticileri bu güçlü ordular bulundurmak zorundaydı. Peki bu orduları nasıl oluşturuyorlardı? Daha önce de anlattım. Bu orduları halkın çocuklarını askere alarak falan yapmıyorlardı. Tam tersine bu ordular ancak hepsi paralı ordulardı. Yani Orta Çağ Avrupa'sında Katalanlar, Sırplar, Hırvatlar, İsviçreliler gibi savaşçı halklar vardı. Arnavutlar gibi savaşçı halklar vardı ve bunlar değişik Avrupa ordularında gönüllü olarak paralı askerlik yaparlardı ve krallar bunları ücretle ordularına katarlardı. Bunun için de bu krallara para lazımdı. Bu krallar eğer beceriklilerse, kendi bütçelerini iyi yönetebiliyorlarsa bu orduları ellerinde bulundurur. Ordular sayesinde hatta fetih yaparak, talan yaparak belli kazançlar da sağlayabilirlerdi ama esas olarak kendi bulundukları bölgeleri korumaları çok önemliydi. Avrupa'daki siyasi bölünmüşlüğü ve çok merkezliliği durumunu ilk tespit eden ben değilim kuşkusuz. Geçmişten bu yana sayısız düşünür, tarihçi, araştırmacı bu konuya parmak basmıştı. Örneğin bunların en önemlilerinden birisi Prens ya da Hükümdar adıyla Türkçe'ye çevrilmiş kitabı yazan Niccolo Machiavelli'ydi. Machiavelli milletleşme çabalarını ilk tespit eden ve bunun öncülüğünü, bayraktarlığını yapan düşünürlerden birisiydi. Machiavelli Hükümdar isimli kitabında zaman zaman diyelim Osmanlılarla Avrupalıları karşılaştırır. Avrupalıları karşılaştırırken siyasi bölünmüşlüğün orada ne anlama geldiğini çok iyi anlatır. Örneğin der ki herhangi bir düşman diyelim Fransa'yı işgal etmek istediğinde pek zorlanmaz. Neden zorlanmaz? Çünkü Fransa kralı sayısız senyörü yönettiği için, her biriyle ayrı ayrı bağımlılık ilişkileri kurduğu için her biriyle iyi geçinemez. Bunların çoğu ona diş biler. Dolayısıyla Fransa'yı işgal etmek isteyen birisi Fransa'ya yöneldiğinde Fransa'da kendisiyle işbirliği yapacak çok sayıda senyör bulabilir. Ve bu Fransa kralı için önemli bir engeldir. Fakat o ülkeye girip kralı devirdiniz, orayı işgal ettiniz. Fakat bu sefer de Fransa'yı elde tutmak yeni hükümdar için zor olacaktır. Çünkü o çok parçalı yapıdan kaynaklanan sayısız senyör bu sefer yeni yöneticiyle, yeni kralla çekişmeye başlayacaklardır. Yani dolayısıyla Avrupa siyasi yapısında bu çok merkezliliğin ve çok başlılığın olması milletleşme açısından çok önemli sonuçlar doğurdu.
Bu konuyu sonraki videolarda sürdüreceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapan, eleştiren, destekleyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.